Ada abi, şimdi bir yandan evet ekonomi Türkiye'nin hani daha da dara düşmesi için kullanılıyor ama ekonomik sıkıntılar da belki de biraz halkı da yıpratmış olabilir.
Evet.
Bir 2023'e doğru giden yolda nasıl bir tablo bekliyorsun?
Kesinlikle.
2023'te herkesin sorusu var ya, ne olacak diye. Ekonomik bir rahatlama ne kadar yakın ve Türkiye buna ne kadar hazır?
Şimdi elbette yaşamış olduğumuz ekonomik krizin etkileri her sahada görülmekte ve devam etmekte. Ama bu hep söylediğimiz bir hakikat var bizim. Türkiye değil sadece dünyanın her ülkesinde şu anda pompalanan bir enflasyon sistematiği ve yüksek faiz sarmalı söz konusu. Ayrı bir ekonomi konusudur. Bu konuda farklı görüşlere de sahip olabiliriz. Bu konuda hem hükümet tarafından yapılmış hatalar da olur, hem de bizim geçmişten beri gelen üretmeyerek ithalata mecbur bırakıldığımız ya da kendi tercihimize geldiğimiz süreç olur. Ama hakikat biz bugün artık dünyada üretmenin mecbur olduğu bir dönemi geçiriyoruz. Ha hoş bu dönem hep vardı ama bugün bu çok daha ciddi bir boyutlara varmıştır. Yani ben geçmişte seninle yaptığımız bir programda Türkiye-Mısır ilişkilerinin yeniden bir araya geleceğini söylemiştim. Bugün Türkiye bunu yapınca dikkat edersen Fransa atlayıp Mısır'la hububatları daha fazla üretelim ya ben sana yardımcı olayım diye bir programa giriştiğini görüyoruz. Yani dünyanın tahılla alakalı olan bir krizi değil, tahıl yönetimiyle alakalı bir krizi olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla bu krizler içerisinde her zaman yeni bir başlangıç vardır. Yani bir deprem olur, o depremde insanlar zarar görür, Allah korusun binası çürükse ölür ama o deprem orada yeni bir başlangıca vesile olur. Dolayısıyla bizler bugün yaşanan ekonomik krizin bir sonraki adımına hazırlık yaparız. O hazırlıkta Türkiye'nin her şeyi kendisi üretebildiği ve kendisine yetebileceği bir projeksiyon, nasıl çocukları ezberletilir, o özgüven nasıl verilir onun peşinde uğraşıyoruz. Mesela işte düşünce teorisine giriş olsun, farklı vesilelerle yürüttüğümüz projelerde olsun, öncelikli olarak her yerden yetişmiş insan gücü değil, lider insan tipi oluşturmak şu anda halihazırda. Çünkü Türk gençliği ne yazık ki o özgüven noktasında bir eksikliği var. Onun sebebiyle biz yapmayız, yapamayız, yaptırmazlar. Bunu SİHA ve İHA yaparak bir ölçüde aştığımız görülebilir ama toplumun ekseriyetinde bu yok. Bu en başta üniversitelerimizdeki hocalarımızda bile yok. Öyle ifade edeceğim.
Evet.
Ne yazık ki kusura bakmayın. Çünkü şu, dünyada şöyle bir mantık vardır Türker Bey. Şimdi 100 tane adam alırsın, eğitmeye başlarsın. Bunlardan 3 tanesi lider çıkacaktır. 2 kere 2 4.
Bağlantı gitti.
Abi kopmuştu, geldi mi şimdi?
Evet, koptu. Şimdi iyi.
Kusura bakma.
Estağfurullah. Biraz baş boşluğunu biraz düşürebilir misin abi yine?
Şöyle yapalım.
Ha. Ha, evet. Ne diyorduk? <laughs>
Ha. Yetişmiş insan gücü, yani o yetişmiş gücün üniversiteler tarafından da destekleniyor olması.
Ha.
Şu anda biz mesela atıyorum ben NATO kırıntılarından bahsederken aynı zamanda bu kırıntıların sadece askeri değil, aynı zamanda bürokrasi ve aynı zamanda üniversite camiasındaki unsurlarını da ön planda tutuyorum.
Çok var.
Çünkü çok fazla var.
Bürokrasi ve üniversite çok var üniversitede.
Şu anlamda var. Bir üniversitede 100 tane adam aldıysanız ya da herhangi büyük bir şirkette ya da eğitim amaçlı bizim kitapta yazmazda sürdürdüğümüz bir düşünce teorisine giriş dersimiz var. Yüzlerce, binlere yakın kardeşimiz orada eğitime devam ediyorlar. Daha iyi düşünebilmek adına. Şimdi 100 tane adam bir araya geldiği zaman doğal olarak bunların 3 tanesi lider, yenilikçi, yeniye önderlik edebilecek tiptedir. 70 tanesi uygulayıcıdır. Bunların 7 tanesi o uygulamayı yönetecek olan adamlardır. Geriye kalanlarsa sizin bürokrasi dediğiniz bütün o unsurları bir arada paydaşları yürüten sistemdir. Şimdi bugün benim aslında sormam gereken şey şu. Onlarca üniversite açılmış. Neredeyse her ilimizde birer üniversite var.
Görüntü güzel ama hakikat sen bu sene %3'ün kadar lider çıkarabildin mi kardeşim? Yeniliği ortaya koyacak, vatanına milletine sağa sol aşağı yukarı ayırt etmeksizin hizmet etmeyi niyet etmiş bir genç çıkardın mı? Dediğiniz zaman biz şu anda Türkiye çapında bu üçü yakalayabilen 3 tane üniversite ya buluruz ya bulamayız. Çünkü üniversitelerdeki hocalarımızın pek çoğu televizyonları gezmekten veya ne bileyim güncelle uğraşmaktan ötürü ne yazık ki bunu unutmuşlardır. Ben televizyonu her açtığımda şu benim garibime gidiyor. 6 aydır, 7 aydır neredeyse her akşam bir profesörü ekranda görüyorum. Aynı profesör 10-15 tane böyle var, her akşam programcılar. 6 ay boyunca sabahleyin öğrencileriyle nasıl bir araya gelebiliyorlar, bu benim için merak konusu.
Doğru, evet.
Hepimiz üniversiteyi okuduk. Kimse kusura bakmasın, güya bir profesörden ders alıyorduk ama dersimizde hep bir asistan vardı. Biz o profesörleri hiç görmedik. Yani devlet <laughs> üniversitesinde okumuş, eski yeni, benim gibi eski, şimdiki gibi yeni kardeşlerim ne yazık ki. Ya işte,
Ben de Marmara mezunuyum, ben de görmüyordum hocam.
yani şimdi adam diyor ki ben hukuk okuyorum, anayasa hukukunu şu profesörden alıyorum. Ya o profesör her akşam televizyonda, derste kim var? Asistan var. Sonra aynı adam bu ülkenin ayağa kalkması için ver yansın diyor. Ya sen vazifenin başında değilsin arkadaş. Sen neyden bahsediyorsun? Sen makale öğretmesi gereken, lider yetiştirmesi gereken adamsın. Sen televizyondasın. Dolayısıyla yani ben bir profesör değilim ama ben bile bir yayına bağlanabilmek için ben her gün yayına bağlanamam mesela. Böyle bir zamanı ben bile bulamazken bir profesör nasıl bulabilir? Benim için soru işareti.
Soru işareti, doğru. Peki sen tam bağlıyordun ama abi 2023 hikayesini soracağım bir de.
Şimdi dolayısıyla evet.
Yani 2023'te bizi ne bekliyor?
2023'ten önce Temmuz, Ağustos, Eylül bu aylarda ya Yunanistan'da daha sivri bir durum ve bu sivrileşme içerisinde bizim elastikiyet gücümüzün ne kadar olabilirdi? Yani biz burada yaşanabilecek olan çeşitli ekonomik daha da sivriltecek olan söylem doları da yükseltecektir, mazotu da yükseltecektir.
Ha.
Zaten var olan geçim sıkıntısı biraz daha zorlaştığında toplum ne diyecek?
Doğru.
Eğer toplumun oradaki bakış açısı, üretimi, hükümetin alacağı kararlar hem bunların gücünü azaltıp hem de buna karşı efektif kuvvet alabilme kabiliyetine dönüşürse, ha bu durumda hakikaten çok daha iyi bir 2023'e geçiş yapabiliriz. Ve şunu unutmayın, bugün bu ülkede her zaman var olan bir değer var. Ümitsizlik birinci maddedir. Acılarından zevk alması istenen bir millet var. Halbuki her tarafında petrol olan, her tarafında doğalgaz olan da bir ülke var.
Yani bugün Cudi bölgesinde, Botan bölgesinde, Hakkari bölgesinde, Şırnak bölgesindeki petrolün varlığını artık konuşmaya gerek yok. Devletin de bu konuda zaman zaman attığı adımlar karşısında bürokrasi tayfasının bile yaptığı engellemeler, PKK'nın yaptığı çeşitli varyasyonlu oyunlar söz konusu. Ha, bütün bu oyunlar olurken o zaman bizim de oyun oynama zamanımız gelmiştir. O da o oyunun kartları da sadece bu ülkeye sığmıyor. İnsanların anlamadığı bu. Yani biz Suriye'de niye varız, Libya'da niye varız, Somali'de niye varız diyenlere derim ki oyunu oynayabilmeniz için masada olmanız lazım. Bu masa Türk coğrafyasına sığmıyor. Dolayısıyla siz o oyunu gidip yerinde artık oynamak zorundasınız. Yani Suriye'de Hristiyanlara sahip çıkıp Vatikan'ın Türkiye'de oynayacağı oyunlara engel olmalısınız. Libya'daki Fransa'nın terör örgütü addettiği adamlara bak sen bunları mı terör örgütü diyorsun? Aynısını benim ülkemde PKK'lıya yapıyorsun. Hoş mudur bu durum diye olmanız lazım. Dolayısıyla bu durumları Türkiye bu kart orada oynuyor olması lazım. Bu kartı da şu an Türkiye oynuyor. Oynadığınız her oyunun bir bedeli vardır. O bedele biz ne kadar göğüs gerebileceğiz? Tabii burada dinleyicilerimiz şunu diyebilir. Yani sen şu anda daha böyle sıcak ve ılıman konuşuyorsun diyebilir ama ben hep şunu söylüyorum insanlara. Korkuyla bir şey başaramazsınız. Hayat bir şey duyduğunuz ümit ve o ümit uğrunda verilen çabadır. Yani yarın mazot yükselecekmiş. Tamam mı yükselecek? Kim hoşnut? Kimse hoşnut değil. Bir sürü yanlış var mı? Sen 100 tane sayarsın. Ama ben hala sabah olduğunda şunu düşünürüm. Şu anda ben kendim bizzat bu mazotu kendi elimle düşürme şansım var mı? Kendi elimle yok. İtiraz ediyorum ama elimle bunu düşüremem. O zaman yapacağım şey şu, kara kara düşünmek değil. Şu anda ben ne yaparım arkadaş? Şu anda ben ne yaparım?
Evet.
Dolayısıyla bizim odaklanmamız gereken taraf bu. Evet, itiraz edilecektir. Evet, daha doğru bir yöntem bulunması için yapılan yanlışlar beyan edilecektir. Keşke işin erbapları tarafından yapılsa. O günde yapılmıyorsa zaten seçim gelmektedir. Başka bir şey söz konusudur. Hakikat ortaya çıkacaktır. Ama ben o esnada bir şeyi ayağa kaldırmam lazım. Yani bizim milletimize şunu istiyorlar. Yangın var, içeride oturun kardeşim. Ya nasıl söndürebiliriz? Biz bunu söndürebiliriz. Biz bunun içinden çıkabiliriz. Hep beraber çıkabiliriz diyebilme duygusunu zaten çalıyorlar. Savaşın birinci kuralı karşı tarafın bütün moralini bitirmektir.
Psikolojik harp.
Tabii ki. Yani burada da ben genç kardeşlerimle çok iştigal ettiğim için onların ümitsizliği beni en çok kırandır. Ve bugün bir bakıyorum ki sadece Türkiye'deki gençlerin ümitsizliğini pompalamak için Türkiye'de 300'e yakın sistemle beraber çalışan bir uygulama var. Allah'tan Elon Musk Twitter'ın içerisinde neredeyse %20'nin bot hesap olduğunu söyleyince bu haklılık payı ortaya çıktı. Yanlış anlamayın, sadece hükümet tarafında değil, karşı cephe içinde böyle. Ümitsizliği pompalamak oy kazandırır düşüncesi var.
Evet.
Ama tarih boyunca insanlar korktukları, sevmedikleri, ümitsizliğe düştü peşinden, bir şeyin peşinden gitmezler. Her zaman işin içinde ümit varsa onun içine giderler. Bunu millet kaçırıyor. Ya da gençler. Benim işim gençlerle. Dolayısıyla ben onlara daha iyi düşünebilmenin her konjektürde ayakta kalabilmenin mümkün olduğunu. Yani askeriyede bile böyle değil mi? Askere şunu öğretiyorsun. En zor konumda nasıl ayakta durursun? Dönüyorsun buradaki gence diyorsun ki bittin oğlum sen, git Amerika'ya taşın. Kanada'ya taşın. Terk et bu ülkeyi. Bu ülkede artık aç kalacaksın diye bir kafa yapısı var. Onu kırmak da bu savaşta oldukça önemli. Tabii geleceğe yönelik söylemler bunlar ama her biri bir tohumdur. Ama herkes ağacında meyvesiyle beraber istediği bir dünya var. Ne yazık ki böyle bir dünya yok. Bize o meyveyi hele ağacıyla kimse elimize getirip kondurmaz. Ne Yunanistan, ne Amerika, ne Avrupa Birliği, ne NATO. Yine iş dönüp kendi içimizdeki birlikteliğimize gelecek.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun değerli yorumlarınız için. Gerçekten de hani derinlemesine incelemiş olduk. Çok detaylı bir inceleme olmuş oldu biraz. İnşallah önümüzdeki haftalarda bekliyoruz ama artık. Hasret bitti dedik.
Artık her hafta yaparız inşallah.
Eyvallah, tamam. Bu müjdeyi de verdik çünkü Ada abiyi bekleyenler çok fazla. Bize sürekli mesaj atıyorsunuz.
Eyvallah.
Artık bizlerle birlikte inşallah daha detaylı inceleyeceğiz.
Eyvallah.
Rusya'yı, Ukrayna'yı, neler oluyor hepsini konuşacağız. Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Ada abi çok teşekkürler.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Şimdi katıl butonumuz da açıldı. Katıl butonuna da şimdi tıklayabilirsiniz. Hemen tıklayabilirsiniz. Mutlaka bekliyoruz. Abone olmayı da unutmayın. Videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki günlerde yine karşınızda olacağız. Görüşmek dileğiyle.